Değerli arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Yine birbirinden güzel 3 tane soru çözeceğiz. Bir IQ, bir geometri, bir de matematik. Matematik sorumuzla başlayalım. Terimleri sıfırdan farklı reel sayılardan oluşan sayıları birer geometrik dizinin ardışık 4 terimidir. Dizinin ortak çarpanı hangisidir? Şimdi arkadaşlar birincisine A1 dersek, x eksi y'yi A1 olarak görürsek, burası A2, A3 ve A4. Şimdi bunları topladığımız zaman A1 artı A2 artı A3 artı A4 eşittir. Eksi y ile y gidiyor arkadaşlarım. Eksi m ile m, eksi n ile n, eksi x ile de x gidiyor. 0 yapıyor. Peki A1 dursun. A2'yi nasıl yazıyorduk? A1 çarpı R. A3'ü nasıl yazıyorduk? A1 çarpı R kare. A4'ü de A1 çarpı R küp şeklinde yazabiliyoruz. A1 parantezini alınca 1 artı R artı R kare artı R küp eşittir 0 şeklinde bir ifade elde ederiz. A1 0 olamaz çünkü terimleri sıfırdan farklı diyor. O zaman şuranın 0 olması gerekiyor. Burası 1 artı R. Şu kısmı R kare parantezini alırsak yine 1 artı R gelir. Eşittir 0. Şimdi de 1 artı R parantezini alalım. 1 artı R parantezinde 1 artı R kare eşittir 0. Burası her zaman pozitif arkadaşlar. 0 olma durumu yok. O zaman 0 olan kısım burası. 1 artı R 0 ise R'miz buradan 1'i karşıya atınca eksi 1 olarak bulunur arkadaşlar. İkinci sorumuz IQ sorusu. Ya burada bizler isimlendirme yaparsak arkadaşlar daha güzel bir çözüm elde ederiz. Yani daireye x desem o zaman şu iki daire 2x olacak. Şu ifade bu dörtgene y desek burada 3y var. Yıldıza da z dersek burada 2 yıldız olduğu için 2z olacak. Şimdi şurası y ve 2z'nin kesiştiği yer, toplama işlemi. 2z ile y'yi toplarsam, 2z ile y'yi toplarsam 2z ile y'yi kesiştikleri yerde 4 tane daire var. Dairemiz x'ti zaten. 5 tane daire var. 5x oldu. Geldim şu iki yıldızlı kısma. 3y ile x'in kesiştiği yer. O zaman 3y ile x'i topluyoruz. 3y ve x'i topluyoruz. 2 tane yıldız. 2 yıldız ne demekti? 2z idi arkadaşlar. Şimdi taraf tarafa toplarsak burada 2z, şurada da 2z gider arkadaşlar. Şuradan 4y gelir. Şu x'i de karşıya atarsam 4x olur. X eşittir y olarak bulunur.
X yerine Y yazabiliriz. Şu anda bize sorduğu kısım 2x ile z'nin toplamı. 2x artı z nedir diyor. Şıklara da baktığımız zaman hep dörtgen yani y'li. Bunu y'ye çevirmemiz lazım. X eşittir y idi zaten. X yerine y yazarsak şurası 2y yapıyor. Artı bir de z lazım bana. Z'yi de buradan bulabiliriz arkadaşlar. Y'yi yazdığımız zaman buraya 5y yaptı. Y'yi karşıya attım. 2z 4y oldu. Z buradan 2y çıktı. Z yerine de 2y yazarsak sonucun 4y olması lazım. Yani 4 tane y, 4 tane dörtgen demek cevabımız Denizli oluyor. Son olarak geometri sorumuzu çözüyoruz. Sevgili arkadaşlar, burada bir diklik olduğu için 6, 8, 10 üçgeni 10'sa 5'e 5 paylaşırlar. Şimdi burada bir açıortay var. Kolların kestiği bölgeye oranları eşit arkadaşlar. 6'nın şu AE 6K dersek 6'nın 6K oranı 5'in 5K oranı. X dediğimiz ifade 5K oldu. Peki bir muhteşem üçlü var mı şurada arkadaşlar? Muhteşem üçlüyü hatırlayalım. Şunlar evet kenar ortaysa hipotenüsün yarısıydı kenar ortayımız. 5 ise 5 ise şunun tamamı 5 olacak. Yani 6K ile 5K'yı toplayınca 11K eşittir 5. K buradan 11 bölü olarak geçtiği için 5 bölü 11. K yerine 5 bölü 11 yazarsak 5 çarpı 5 bölü 11'den cevabımız 25 bölü 11 olarak bulunur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sınavlarda başarılar dilerim.